Evet, herkese selamlar. Yine bir hafta sonu baba kız videosu çekelim dedik. Ee, bugün Talia ile beraber birazcık hayvan sevmeye gideceğiz. Keçi, tavşan. Neler vardı başka orada kızım?
Ee, bilmiyorum. Başka. Ha biliyorum. Timsah.
Merhaba demeyecek misin?
Merhaba insanlar.
<laughs> Merhaba insanlar. Her seferinde başka bir şey yapıyorsun. Biraz evvel sen bana ne dedin?
Kızlar babalarına ayrılmazlar. Babalarına, babalar da kızlarından ayrılmazlar.
Değil mi?
Dikkat et Lea.
Dik- Ben mi dikkat edeyim?
Dikkat et. Evet baba.
Tamam kızım, dikkat edeceğim. Biraz daha gelip bana böyle bir şey söyledi. Dedim ki bunu videoda da söyle kızım dedim. Madem öyle. Evet, bir takım aşklar yaşanıyor. Beraber hayvanları sevmeye gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Siz bu videoyu muhtemelen biz çektikten dört beş gün sonra izleyeceksiniz. Bugün Ceyda ile bizim evlilik yıl dönümümüz. Ceyda burada olmadığı için ben bunu bugünü kızımla beraber kutlayacağım. Bir günümüzü çekelim istedik. Talia'nın bir günü.
Baba bana dondurma al çünkü dondurmam yok.
Dondurman yok.
Hı hı.
Tamam kızım, alırız.
İyi.
Sen onu kafandan çıkart bence.
Aa çok güzel.
Şapkamı da Talia takmamı istedi. Normalde şapka takmayacaktım. Çok güzel oldum baba dedi. Dolayısıyla bugünü şapkayla geçireceğim. Hadi kızım bin arabaya. Geçen baba kız videosunda hem videonun altına hem Instagram'a koyduklarımızda çok fazla Talia'nın saçları boya mı diye soran olmuş. Ya olabilir mi sizce böyle bir şey? Yani beni burada üzen nokta şu, tabii ki yani sonuçta çocuğun saçı boya falan değil. Yani gelen o yorumlara da çok bir şeyim yok ama üzen ne biliyor musunuz? Yani bizim bunu dört buçuk yaşında bir çocuğun saçını boyatabiliyor olmamızı düşünmeniz beni üzdü. Yani dışarıdan öyle gözüküyor olmak beni üzdü. Yani bir insan dört buçuk yaşında çocuğun saçını boyar mı hiç? Onun normal bir insan yapmaz. Dolayısıyla Ceyda kaç yaşında insan, o bile saçını bozulmasın kalitesi diye saçını boyatmıyor. Çocuğumuzun mu saçını boyayacağız? Yani bu böyle o beni biraz o, o konu rahatsız etti. Yoksa herkes istediğini yazabilir tabii ki. Atış serbest ama gereksizdi bence. Ama boya falan değil. Merak edenlere, saç boyası lobisine kötü haber. Çocuğumuzun saçları boya falan değil. Evden buraya gelmemiz on dakika sürdü. Otopark aramamız yarım saat sürdü ki koskocaman bir otoparkın içindeyiz böyle arkaya doğru giden. Ama o kadar kalabalık ki herhalde.
Babama teşekkürler.
Evet, The Girls Strawberry Patch. Buraya daha önce biz burada bir video çekmiştik ama ne çektiğimizi hatırlamıyorum. Buraya biz niye geldik ya? Hatta pizzalarını falan göstermiştik diye hatırlıyorum. Burada çok güzel bu arada. Öyle eski tip milkshake'ler falan var. Bunlar çiftçi bir aile.
Baba bu dondurma alabilir misin?
Alırız kızım. Geç bakalım içeri. Sonra önce bir gezelim. Ha biz evet burada şeker denemiştik.
Aa.
Sensiz.
<laughs> Ben yoktum mu?
Sen yoktun. Gel. Evet, sen yoktun.
Ben bebekken burada yok muydum?
Heyecanlı mısın? Güzel mi? Hadi gel şu kuşların yanına gidelim de besle şu kuşları. Gel. Gir bakalım içeriye.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bunlar doymuş ama herhalde. Burada bu kadar yemek var. Al tut bunu ve besle bakalım al. Ona gelmezler ki. E biz niye aldık? Burada satıyorlar. Burada bir sürü var. Evet, şöyle bir kaldıralım bakalım. Gelecekler mi görelim. Gelmiyorlar kızım.
Neden?
Bilmiyorum. Gelmiyorlar ama.
Belki de hastalar.
Belki de ne?
Hasta.
Ha, belki de hastalar olabilir. Bilmiyorum ki. E hadi gel gidelim kızım. Yemiyorlar bunlar, yaramazlar.
Hastalar.
Tamam gel başka hayvanlara gidelim. İki tane. Ama burada yemek yiyorlar herhalde. Sen mi yiyorsun? Aa, küçük küçük şey sen misin? Küçük keçi. Yeme kızım. Hayır, onları keçiler için aldık. Sen acıktıysan buradan sonra yemeğe gideceğiz zaten. Bak senin gibi yavru bir keçi var burada. Bak. Kopar bir parça. Bak bekliyor bak. Kopar bir parça. Yaklaş biraz daha. Gel, arkadaşı da geldi. Al.
Baba çekme beni. No.
Açılmıyor kızım kapısı belli ki. Eski çünkü onu süs olarak koymuşlar. Baksana ne kadar eski bir araba. Yoruldun mu? Daha şimdiden yoruldun mu?
Baba, I'm fishing.
Fishing? Hı. Acıktın mı?
Yeah.
<laughs> Ya çocuk yani acaba you're hungry?
I'm hungry. I'm gonna eat you all.
Acaba bu kadar böyle iyi bir şey mi yani yemek?
<laughs> Yeah.
Hayvanların olduğu yerde balık tutuyor çünkü acıkmış.
Baba, fotoğrafçı.
Baba fotoğraf çek. Annem bitti, sen mi başladın bir de başıma şimdi? Çok böyle primitif bir yer. Küçük çocukların böyle gelip birkaç saatini geçirip hayvanlarla haşır neşir olduğu bir çiftlik burası. Birazdan küçük hayvanları da sevecek. Böyle çok rahat bir yer. Ve gündelik yani çiftlik hayvanları var daha çok. İşte tavuk, ne bileyim keçi, eşek gibi böyle çiftlik hayvanı.
A froggy. Baba
Bunlar çünkü çiftçi bir aile olduğu için hayvanat bahçesi değil burası. Burası bir çiftlik. Evet, git bakalım şu ponileri besle. Hangisine vereceksin? Hadi kızım. Tacım uzatsana.
Ben sen ver.
Lütfen uzatıp verir misin?
Sen ver. Arkadaşımı sen ver.
Kızma, tamam al. Bak abi sana kızdı, gördün mü? Üzüldü sen öyle gelip geri çekince.
Ver bana.
Al bakalım.
Arkadaşım.
Atma sakın, düzgün bir şekilde ver. Isırmaz elini, ucundan tut, merak etme. Ver. Hadi bakayım.
İşleri temizleyin.
Dişlerin temizliği olmasın. Fırçalamamış dişlerin de ondan.
Dişlerimizi fırçalarsak öyle olmaz değil mi kızım? Uyar istiyorsan onu sen be.
O benim arkadaşım değil kızım.
Tamam söyle istiyorsan. Hadi gidelim mi? Buna mı vereceksin yoksa bir tane daha?
Evet, ikisini ver.
Ah, hayır hayır ben yavaş yavaş koparıp veriyorum sana. Ver ona beyaz olana bakayım. Aa, bu da ufacıkmış bak.
Here. Here.
O beyaz olan.
No. You already ate two.
Bak şimdi.
Bak.
Olsun, almış oldu evet.
Ben eşek olmak istiyorum. Aa, i, a, i.
E sen zaten tam bir eşeksin. Küçük eşek.
Komik miydi?
Çok komikti evet.
Horsey. Horsey.
<laughs> Hadi tamam gel. Sıkı tut, sıkı tut. Sıkı tut, kaçacak. Aşkım nasıl kaçırdın? Düzgün tut tamam mı? Beraber tutalım tamam mı? Ne yaptı? Tırmalar ha. Düzgünce tut. Hayır böyle yapıştır. Heh, böyle tut oradan ha. Ha. Sev kafasını böyle bir elin. Bu elinle sev. Ben tutayım sana. Çok tatlı değil mi? Kızım onlar yıkanmamış olabilir.
Yıkandılar.
Yem yıkanmamış olabilir. Bir dakika dur şu kaç.
Yıkandı.
Talia yeme dedim ya kızım lütfen. Pis onlar. Aa.
Baba aç kapıyı. Dikkat et.
Dur bakayım ne olacak şimdi. Ha, aldılar tamam gördüler. Bak bak geliyor sana bir tane yavru. Hangisine vereceksin? Bak şu yavruya ver. Bak geldi sana. Çok iyi anlaştınız o keçiyle. Aynı senin gibi çünkü o da. Sen de marul yiyorsun, o da yiyor. Yeme dedim ya yıkanmamıştır diye. Sen de inatçısın, o da inatçı senin gibi.
No. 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 Follow me.
Está bien, no, no. Cuidado. Mira, con las cabras, tienen que tener cuidado porque te dan cabezazo, ¿ok?
Evet burada bir tren var. Şimdi trene bineceğiz. Şuradan bilet alalım tren için. Trene bindik. Yarım saat bekledik. Mutlu musun? Nereye götürüyor bu tren acaba?
Evimize.
Evimize.
Ağaçlar var. Bak mango ağacıymış bu. Dinozor var Talia. Keçiler var. Tünele girdik.
Ne?
Tünele girdik.
Ben onları sevmek istiyordum.
Ama bunlar heykel, gerçek değil ki. Evet, çıktık şimdi. Bir yerlerde yemek yiyeceğiz. Talia'cığım bakar mısın bana be? Ne yemek istiyorsun aşkım?
Please.
Dumpling. Okey. Tamam, aa, güzel oldu. Karşısında da karşısında da şey var. Güzel bir dondurmacı var. Orada da sana dondurma sözü vermiştim zaten. Burada dondurma yedirmedim çünkü çok kalabalıktı. Söz vermiştim ama dumpling yemek istiyorsa benim canım gideriz. Dumplingini yer. Oradan sonra da bir yerde dondurma yeriz hemen karşısında. Serious Sanji denilen bir dumplingciye geldik. Çok lezzetli bir yer burası. Eğer bu bölgede yaşıyorsanız Boynton Beach'te Serious Sanji restoran ismi. Reklam, sponsor falan değil. Ben Talia da çok seviyor. Biz de çok seviyoruz. Böyle salaş rahat bir yer. Çolukla çocukla gelmelik güzel. Birazdan yemekleri de göstereceğim. Seviyorsanız bu tarz yemek kesinlikle çok çok başarılı bence. Şimdi çocuklar için chopstick kullanmayı öğretmek için bir şey göstereyim size. Şöyle temizleyeyim. Bu chopstick'in normal kağıdını böyle rulo haline getiriyoruz. Buraya böyle buraya böyle koyup bir saç tokasıyla burayı böyle böyle yaparsanız
A is for apple. A is for apple. A, A, apple. A for apple. A, A, apple.
böyle bir sistem oluyor. Bunu ne kadar geri iterseniz ağzı o kadar açılacaktır.
A, B is for baby.
Al bakalım kızım.
B, B, baby. B, B, baby. Baby.
Evet, siparişimizi verelim. Güzel kızım, nasıl geçti günün? Nasıldı hayvanlar?
<laughs> Güzel.
Ne, hangi hayvanları gördün?
Bunny çok cute.
Ne demek cute?
So cute.
Ne demek cute? Bilmiyoruz ki biz cute ne demek.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Oh, so cute.
Peki başka hangi hayvanları gördün?
Um, yemek istiyorum.
Acıktın mı? Ne kadar acıktın? Konuşturmaya çalışıyorum, konuşmuyor işte. Ne zaman çekmesem bır bır anlatır, çektiğim zaman da konuşmuyor. Böyle bu işler.
A is for apple. A, A, apple. A, A, apple.
Evet, çocukla...
B, B, baby.
Bir dakika kızım, bir şey anlatıyorum.
B, B.
Büyükler konuşurken küçükler ne yapardı? Bana bakarak söyle.
Konuşurlar.
Ne yapar büyükler konuşurken küçükler?
Konuşurlar.
Ne yapar kızım? Doğruyu söyle.
<laughs> Bu annesiyle oynarlar. <laughs>
Büyükler konuşurken küçükler ne yapar?
Tutar.
Susar. Sen ne yapıyorsun? Susmuyorsun değil mi? Şimdi bir arkana yaslan.
Bla bla bla.
Arkana yaslan. Şöyle bir yemeğin gelmesini bekleyelim. Gel. Yemeğin gelmesini düzgün bir şekilde bekleyelim.
Where my chopsticks?
Tamam, otur böyle. Bekle. Yemeğin gelmesini bekleyelim düzgün.
Aa, kayıyorum.
Tabii telefon telefon olmayınca çocuğu oyalamak kolay olmuyor ama Bunun pahasına yine de vermiyoruz telefon.
A,
E, önemli değil. Bazen böyle laf dinlemiyor, enerjisi yüksek oluyor falan. Şarkı söylüyor, kendi kendine eğleniyor. Bunlar yaramazlık değil, bunlar çok olağan şeyler. Ama düzgün bir şekilde yemeğinizi bekleyebilir miyiz lütfen? Lütfen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla dumpling yemeğe e, geldim ama yemek bitmiyor, bitmiyor, gelmiyor, gel.
Yemek gelmedi ki daha aşkım.
Apı tapı te, apı tapı te, apı tapı te, aha aha. Kissy face, kissy face, kissy baba.
Ezberledin mi o şarkıyı da?
No. A is for apple.
Çok yorucu oluyor ya valla. Yoruldum, gerçekten yoruldum. Artık Ceyda'nın gelmesini bekleyemiyorum.
A is for apple.
Kolay değil.
A, A, apple.
Allah annelere sabır versin.
A, A, apple.
Bir tane peynirli böyle wonton geldi.
Yummy. Ben
Börek gibi, çiğ börek gibi. Bir dakika kızım. Sıcaktır.
Where?
Bir keselim bakalım da sıcak mı? Sıcaklığı çıksın.
Mmm, yummy.
Ben şuradan acı soslardan alacağım.
Ooh.
Sevdin mi? Bunun kendi bir sosu var zaten. Bir deneyelim.
Ew.
Çok güzel. Bu Amerika'da çok enteresan bir şey var. Çok nadiren yerlerde söylediğiniz acılar gerçekten acı oluyor. Gerçek acı diye de uyarırlarsa da hakikaten çok fazla acı oluyor. Benim bu Amerika genelinde en acıyı bulduğum restoranlar Thai restoranlar oluyor genelde. Evet, shrimpli dumplinglerimiz geldi. Çok sıcak. Altında da öbür dumpling var. Yıktım her şeyi. Şimdi önce bunu yiyeceğiz. Gel seninkiyle koyayım hadi. Benim, benim chopsticklerime acı değdi diye istemiyor hanımefendi. Tek başına bu kadar işle uğraşınca böyle kamera açısı açısı şey oldu. Al bakalım ye. Bu Crystal Shrimp denilen beyaz klasik bir dumpling. Alttaki de içinde çorbası var. Dumpling'in içinde böyle hamur kısmının içine çorba yapmışlar ve tavuk var. Önce ufak böyle bir delik açıp çorbasını içmek gerekiyor. Sonra o deliğin içine burada olan sosu koyuyorsunuz. Öyle yiyorsunuz. Aslında onun sistemi öyle. Ama şimdi öyle yiyebilir miyim bilmiyorum. Çünkü bu görüntü olarak pek hoş bir görüntü değil.
O benim için.
Tamam kızım.
Yummy.
Afiyet olsun aşkım. Evet, dumanı üstünde. Bu da çorbalı olanlar. Buradan böyle. İçinde bunun çorbası var.
Oh my God.
Buradan böyle buna koyuyorsun. Üstüne böyle bir delik açıp şuradan falan.
İstiyorsanız önceden de bunu böyle içine bir kaşıkla döküp
Oh my god.
sonra buradan emerek içiyorsun. Sonra da geri kalanını yiyorsun. Şöyle deneyeyim bakayım. Müthiş lezzetli. Bakın içi de böyle. Şimdi acı sos koydum gerçi ama.
Baba.
Bitirdim mi? Ver chopstick'ini. Kızım bu biraz sıcak. Çorbasını şöyle bir akıtayım.
Çorba seviyorum.
Al sen sonra bunu yavaş yavaş istiyorsan çatalınla ya al. Keseyim mi ben sana bunu bir? Keseyim, çorbasını ayrı iç, tamam mı? Ağzını açmadan ye. Al bakalım, tek tek ye. Büyük pazarlıklar sonucu son parçayı da Talia aldı. Şimdi çorbasını içiyor. Doydun mu aşkım? Doymadın. Eyvah eyvah. Ne olacak şimdi? Acaba dondurma yersek buradan sonra doyar mısın? Ha, dondurmayla mı doyacaksın acaba? Öyle mi durumlar?
Evet.
Ha?
Evet.
Hadi bakalım devam et yemeğe. <laughs> Evet Talya'cığım, dondurmacı arka dükkanda. Şimdi dondurma yemeye gitmeyi düşünüyorum ama sen sence bugün dondurma yemeyi hak ettin mi, hak etmedin mi?
Hak ettin.
Neden hak ettin?
Çünkü ben nasıl duruyorum?
Her şey kameraya da olmayabilir tabii ki. Bazı hak etmediği şeyler oluyor ama genel olarak bence hak ettin, evet. Bence de doğru. Bence de hak ettin. Yiyebiliriz dondurma.
Yeah.
Çocuk dediğin yaramaz olur zaten. Telefon yok, iPad yok, bir şey yok. Tabii ki yaramazlık yapacak. Ne yapacak yani? Bizim gibi oturup böyle saatlerce duracak hali yok. Ben şu anda bunun tabii ki anlık bazen kızabiliyorum ama Talya'nın hareketlerinden son derece memnunum. Evet, hemen kar.
Bye bye YouTube'lar.
Bye bye YouTube'lar mı? Bitmedi ki daha video. Bye bye YouTube'lar.
Yeah.
Dondurma amacına ulaştı ya. Bütün günün amacı Talya'nın dondurma yemesiydi. Dondurmacıya gelince bye bye YouTube'lar oldu. Bütün videoyu sanki Talya dondurma yesin diye çekmişiz gibi oldu. Evet, böyle bir şey. Normal dondurma var. Altında buz var. Tekrar dondurma var. Katman katman. Talya ekşi yeşil elma ve çilekli yiyor. Ben de mangolu yiyorum. Çok küçük böyle tadımlık. Güzel mi?
Çok deneyemezsin çünkü bak senin de var.
Paylaşmayacak mıyız birbirimizle?
Hayır, çünkü kendin, kendin yiyeceksin, kendin yiyeceksin.
Peki tamam. Beğenmedi benimkinin rengini muhtemelen. Benimkinin rengini beğenseydi paylaşmaya başlamıştık değil mi kızım? <laughs> İnanılmaz lezzetli bu arada.
Benim rengimi seversen sen de o zaman paylaşacaksın.
Tamam.
Ve bunu bitirebilir miyim?
Gerçekten inanılmaz lezzetli. Efendim?
Bunu bitirebilir miyim?
Bitirebilirsin kızım.
Yay.
Ne oldu Talia?
Onlar çok yaramazlar değil mi baba?
Dondurmanı mı çok koydular kızım?
Evet baba.
Ne oldu? Öksürüyor musun dondurman çok geldi diye? Bak şimdi yaramazlara. Bu arada benle Talia çok güzel dondurmasını paylaştı. Paylaşmak güzel bir şey çünkü. Ama oraları çekemedim. Fazla gelince tabii bana yedirdi hemen. <laughs> Gideyim kızımla birazcık oyun oynayayım. Belki onu parka götürürüm sitenin içinde. Belki bisiklete bineriz beraber. Değil mi kızım?
Bir de havuza gireriz.
Havuza da gireriz aşkım. Tamam, sen nasıl istiyorsan. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu.
Baba.
Malum Ceyda'nın gelmesini bekliyoruz. Daha böyle hareketli videolar olsun diye. Çünkü hakikaten tek hem çekip hem organizasyon yapmak, hele bir de Talia olduğu zaman ekstra zor oluyor. Ama bu hafta ben bu arada Ceyda bir video çekmişti İstanbul'da. Onun karşılığını çekeceğim burada. İnanılmaz bir çekim yapacağım. Heyecanlıyım da. Siz muhtemelen bu videoyu izlediğiniz gün ben onun çekimini yapıyor olacağım. Yani şu anda siz eğer ilk koyduğumuz gün izliyorsanız ben onun çekimini yapıyor olacağım diye düşünüyorum. Güzel bir video olacak. Bizi takip etmeye devam edin. Talia'cığım kapatın, kapanış yapar mısın kızım?
Bay bay YouTube'lar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma hoş geldiniz.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Ele geçirdi kanalı ya bızdık.
Baba.
Aşkım.
Ne düşünüyorsun baba?
Ne düşünüyorum falan. Ne düşüneceğimi bilmiyorum artık. Ben seninle ne yapacağımı bilmiyorum. Ne düşünüyorsun falan. Hiç düşünecek bir şey.
Ya yağmur mu yağıyor?
Yağmur yağacak galiba kızım. Eyvah eyvah. Çocuğa da havuz diye söz verdik, havaya bak. Evet, her neyse. Görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.